Herkese merhaba arkadaşlar. Dışarısı bayağı bir soğuk, şöyle göstereyim. Üniversiteden çıkıyorum şimdi, balıkların yanına gideceğim. Ee, bir tane haber geldi, balığımızdan bir tanesinin ağzında yumurta varmış. Huh. Samimi söylüyorum ki çok soğuk. Nevşehir'e kar bir yağıyor, bir daha bana mısın demiyor. Neyse abi, gideceğim onu kusturacağım fakat aa, elim dondu. Gerçekten elim dondu. El değişikliği yapalım. Neyse hemen konuşalım da. Ee, üniversitede mal gibi <laughs> telefonla elimizde konuşuyormuş gibi olmayalım. Arkadaşlar çok e, haklı bir tepki gelmiş. O tepkiyi anlatacağım. Gerçekten mantıklı. Neyse devamını sonra anlatayım. Elim dondu. Yola bak lan, gidemiyoruz resmen. Şu üniversitenin bir kapısından geçelim. Şu taraflara doğru gideceğiz. Az kalmış olacak. Oo, çok soğuk lan. Arkadaşlar en sonunda buraya gelmeyi başardık. Buradaki çöpçümüz, vatozumuz. Ben çöpçü diyorum, bana laf ediyorlar. Ee, bu vatozumuzu arkadaşlar şuradaki akvaryuma alacağım. Çünkü bu burada hiçbir iş yapamıyor. Bunlar aşırı büyük olduğu için pek gezemiyor. Ama biz buradakini gördük. Bu gezebiliyor gençler. Bir de şöyle bir şey var. Yoldayken ben hani size söylemiştim ya. E, bir tane e, neydi? Ona ne derler? Sitem gelmişti diye. Ulan çok mantıklı. Ben şimdi büyük akvaryum arkadaşlar yine sarı prenses koyacaktım beş tane. Adam alta yazmış ya zaten sarı prenses var, niye beslediğim balığı bir daha besliyor? Ulan düşündüm. Hakikaten mantıklı yani. Düşündükçe mantıklı buluyorum, mantıklıca düşünüyorum. Yani adam hakikaten mantıklı ya. Zaten şöyle bir şey olmuş. Bizim akvaryumumuz zaten bir tanesi tamamen sarı prenses olmuş. Öyle olunca gerçekten adamı mantıklı buldum. Ee, eve yapacağım akvaryuma sarı prenses koymayacağım. Çünkü adam gerçekten mantıklı. Zaten sarı prensesimiz var. Oraya değişik değişik türler bakacağım. Ee, türler neler olsun aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, bu arada akvaryum bize bir çat diye bir girmiş. <laughs> Akvaryumu dört yüz liraya aldık. Daha yani şöyle söyleyeyim. E, fiyatta anlaştık ama en büyük korkum akvaryum eve nasıl gelir? Ondan gerçekten korkuyorum. Akvaryum çünkü çok büyük. İçine üç tane mücahit girer. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada bir tane vatosumuz vardı. Bu vatosu zaten atıyoruz. Çünkü bu vatoz burada bir iş göremedi. Bu vatozumuz inşallah burada birazcık çalışır. Paslandı lan hayvan. Buradaki vatosumuz gayet iyi yani. Gördüğünüz gibi camlarında bir sıkıntı yok bu akvaryum. Ama burayı pok götürüyor. İşin kötü kısmı. Bir de arkadaşlar bugün bir kusturma işlemi yapacağız. Sarı prensesler yine iyi çalışıyor valla. Aa bak şu balığımızı acaba gösterebiliyoruz mu? Gösteremeyiz. Çünkü hemen kaçarlar. Evet bu biz o suyu nereden aldıydık Ali?
Aşağıdan.
Alttan aldık değil mi?
Mikrop çatışması mıdır, çakışması mıdır? Ondan olmaması için şuradan alacağız. Bu arada bütlere kaldığım için arkadaşlar, şimdi beni tembel zannedecekler ama öyle değil. Gerçekten sınavlar çok zor. Yani hocalar koluyla birlikte geliyor sınava. Ee, o yüzden kaldım üç tane. O yüzden şu anda videolarda biraz sıkıntı var. O yüzden kusura bakmayın. İnşallah e, onları düzene oturtacağım. Şimdi ben bunu sokacağım ama nasıl sokacağız? Bu ıslanacak. Eve her gidişimde her tarafım ıslak gidiyorum ya. Gerçi Ali bu işlerde iyi yani. Akvaryum sokuyor, alıyor ama Ali alt akvaryumda gayet iyi gerçekten. Bu arada kamerayı Ali çekiyor. Ali tutuyor. Şimdi şunu dökmeyelim. Ben biraz sakarım. Ana biz hiç şurayı göstermedik. Ben bir alayım bir yavrularımı göstereyim. Arkadaşlar yavruların son durumu bu şekilde. Vallahi gördükçe maşallah diyorum. Lütfen siz de deyin. Oğlum bizim şu maviler var ya. Şu maviler. Bu mavilerin ufakları az daha büyüsü iyi olacak. O kadar da belli olmuyor. Bak şu an şurada yirmi tane balık var ama belli olmuyor.
Çok güzel yaptılar ya.
Aliciğimiz şunu alsın. Şimdi şuraya bakar mısınız? Evim de böyle ha. Odam da böyle. Her şeyi üst üste koyarım. O yüzden kimseyi odama çağırmıyorum. Sonra Mücahit'i bencil zannediyorlar. Şimdi arkadaşlar şunu alacağız. İnşallah. Bana e, bu su ısısında üremez diye bir yorum gelmişti. O da buradan kapak olsun. Adam onu yazdıktan iki gün sonra, üç gün sonra balık ağzına yumurta almış. Sen ne yapıyorsun lan Hacı dayı? Senin de mi ağzına bir şey var? Yok.
Ağzına bir şey almış.
Tövbe estağfurullah, sen ne adamsın.
Hacı dayı. Yok kanka yani.
Ya Allah Allah. Arkadaşlar bunu da yakalamayacağız. Bunu da evden getirdim. Yemin ediyorum buranın gibi bir şey oldu. İnşallah bir gün eve geri götüreceğim. Bu arada bugün de bizi arada beni de çekersen kanki. Ee, güzel olur. Bu arada arkadaşlar lepisteslerimizi götüreceğiz. Yani lepistesleri e, onların bir sonraki videoda çekeriz. Şimdi hepsini burada çekersek size bu yarın ne göstereceğim. O da var yani şimdi. Biraz açık konuşalım. Sokamıyorum. Ali vallahi her şeye gülüyor. Fesat fesat işleri yapıyor. Hangisiydi?
Bilmiyorum.
Yemin ederim fesatlıkta Ali bir numara.
<laughs>
Oğlum gözüm almıyor lan. Bugün fazla mı çalıştık? Ne oldu? Yalan.
Yer değiştirelim ha istiyorsan.
Bizim diğer erkek öldü arkadaşlarla. He?
Yer değiştirelim istiyorsan.
Nasıl? Sen mi geleceksin yapacaksın? Vallahi güzel olabilir.
Hı.
Gel buraya küçük küçük küçük.
O erkek.
Oğlum ağzı dolu olan dişin inşallah taşlardan birinin altında kalmaz.
Arkadaşlar şu anda e, tahminlerinizi yapın. Acaba kaç tane yavru çıkar? Ben diyorum ki yirmi beş tane. Yani yavru derken yumurta. Ben diyorum yirmi beş, Ali diyor otuz beş. Siz ne diyorsunuz? Şu mu? Aha şu. Küpe gir, küpe gir, küpe gir kızım. Hadi kızım. Çam küpe gir. Küpe gir. Ali Bey kapatalım. Aha vallahi girdi. Oha çıktı da. Yo çıkmadı.
Kapatıyorum.
Yo yo kapatmaya gerek yok. Ben yakalayamayacağız zannettiğim için kapatalım dedim. Hani eskiden küpün içinde altın ararlardı ya. Al sana altın. Nasıl benzetme?
Çok güzel.
Başka var mı? Ana sadece bu çıkmış. İyi iyi şansımız yaver gidiyor. Dedi ve sadece bir tane yumurta çıktı. Burayı da arkadaşlar geçen demişsiniz ki abi şurayı biraz topla. La dedim biraz da otantik olsun. Hani böyle şey olsun. Yalan üşendim.
Daha ne?
Doğrusunu söyleyeyim mi? O gün neydi? O gün yine bir şey vardı. Sınav mınav vardı. Zaten ben bir aydır sınav çalışıyorum. Neyse Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi maşallah diyeceğiz. İnşallah diyeceğiz. Umarım iyi yavru gelir. Hani iyi çıkıyorum değil mi ya? Sincan'la oturuşu.
Sen mi? Sen on numara çıkıyorsun kanka.
<laughs> Yalancı. Annem de öyle söylüyor, yüzüme bak. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oo flash'tan ben görmüyorum lan. Benim gözüm gitmiş ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzını açacaksın lan. Hadi bir çızım. Tırnağımı kesmişim ya. Hadi, aha ağzını açtım. Evet yumurtalar geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok ver çok ver inşallah. <laughs> Bakalım kimin nereye çıkacak. Oo sakin ol kızım. Bir çızlığa ne gerek var? Oğlum benim ben tırnağımı bileydim kesmezdim lan. Arkadaşlar hepsi yumurta olarak geliyor, korkmayın. Biz bunları kuluçkaya alacağız. Zaten kuluçkaya o kadar parayı boşa <laughs> vermedik. Beklediğimiz zaman bir şey oluyor. Oo la yumurtayken alınca daha çok çıkıyormuş lan.
Ya.
Ya. <laughs> Oo Allah Allah. İnşallah bunlar yavruya döner kızım.
İnşallah.
<laughs> Eğer dönmezse Ali'nin dilinden kurtulamam. Daha var lan herhalde. Oo var. Ana beni şaşırtıyorsun. Ya buraya büyük bir kap getirelim ya. Benim elim sığmıyor ya.
Leğen getirelim kanka.
Vallahi bak mantıklı. Oğlum sen nasıl bir biçiz çıktın ya. Maşallah maşallah diyorum, sen biçizlik yapıyorsun.
Tırnağım girmiyor ki. Aslında bunu şey yapıyorlar arkadaşlar. İğne, kürdan. Mantıklı da yani. Biraz dinlendirelim de. Bir daha bakayım ağzına. Allah Allah. Allah Allah. Beni şaşırtıyorsun çiçeğim. Ağzına alma da. Biraz dinlensin arkadaşlar. Kaç tane var lan? Şöyle bir gösterelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz beş. Ağzında iki tane gördüm. O da benim gördüğüm.
Ne oldu?
Çıkartmıyorum lan onları da Ali. Baba, kamera arkasında bana diyor ki ne oldu ne oldu?
Tam otuz beş.
Yok kardeş, iki tane daha çıkartacağım. Sırf senin dediğin olmasın diye. Hadi kızım <laughs> ağzından iki tane daha çıkar ya da bir tane çıkar yine yeter. Ali yılların balıkçısı ya. Adam baktı, atışı yaptı. Dediğim şaka yani. Kanka bir bak hele. Şu anda flaşı aslında size göstermek değil benim amacım ha. Kendim bakmak. <laughs> Neyse bir kapatalım yani, bir durduralım videoyu. Arkadaşlar en sonda Ali'nin söylediğinin iki tane fazlası çıktı. Buna sevindim. Ee, anam düşüyor. otuz altı otuz yedi tane yumurta geldi. Ee, bunları şimdi bizim kuluçka makinesine alacağız. Balığımızı da e, ağzında bir tane bile kalmadı. Sömürdük. Şöyle gönderelim balığımızı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bayağı güzel bir yavru verdi. Allah razı olsun çiçeğim. Şimdi şu suyu bir şuraya koyayım da sonra bizim buranın suyu çok azalıyor.
Onun içinde bir tane yumurta var.
He la bir tane vardı. Artık yok.
Yemin et.
Şaka şaka.
Bir tane bir tanedir onun.
Artık yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları kuluçka makinesine alacağız. O yüzden buradan havayı çıkartıyorum. Ama buraya ben bir hafta sonra çift çıkışlı motor getireceğim. Ee, ondan sonra evet, ondan sonra buraya da bir tane hava göndereceğim. Öyle bir düşüncem var. Ee, şimdi Ali kapatsın. <laughs> Ali yine kapat. Arkadaşlar bu kısmı gösteremedim. Çünkü bu kısmı hani daha tam o kadar çok pratik yapamıyorum. Ee, yani yaptım ama çok şüpheli yapıyoruz. Yani şöyle olsa böyle olur, böyle olsa şöyle olur. Ee, yani birazcık yanlış tuttuğunuz zaman yumurtalar şu köşeye sıkışıyor, patlıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Yalnız bazılarında beyaz var, yarısı beyaz. Acaba küflendi mi onu bilemiyorum. İnşallah küflenme değildir ama çoğunda o yok. Bilemiyorum onun neden dolayı da. İnşallah birçoğu çıksa güzel olur. Şu anda otuz yedi tane yumurta var. Vallahi bayağı güzel bir sayı. Gerçekten iyi. Şurayı da birazdan e, şimdi ayar vereceğim. Arkadaşımızın dediğini, kardeşimizin dediğini onaylıyorum arkadaşlar. Yani çok mantıklı. E, dünyada sarı prenses varken eve de sarı prenses koymak çok saçma olurdu. O yüzden e, eve koyacağım arkadaşlar balıklarda bana yardım edin. Yorumlara yazmayı unutmayın. Neler istiyorsanız. E, eve öncelikle şeker pembe getireceğim.
Ondan sonra yunus olur. Mesela şu yunusları alır oraya götürürüz. Burada bir şey yapmıyorlar. Bir de bunlara erkek lazım. Çünkü üç tane dişi bu. Ee, onun dışında arkadaşlar koyacağımız balıklarda yardımcı olabilirsiniz. Litresi arkadaşlar dört yüz yirmi litre gelecek. İnşallah o akvaryum olursa yani. Şu anda tek şüphem akvaryumu nasıl getireceğimiz. Ama e, hangi balıkların olmasını istiyorsanız onu bize yorumlarda yazabilirsiniz. Ve akvaryumun nasıl olmasını istiyorsanız da onu da M alt Doray Instagram hesabından bana resim atabilirsiniz. Onu da gerçekten çok istiyorum çünkü ben bayağı bir baktım internette. Ee, hani daha güzel iç dizayn nasıl olur diye. Yalnız buranın içi bayağı bir kirlenmiş. Onu şöyle yapacağım. Ee, biliyorsunuz hani balığımız, bizim vatozumuz buraya yetişemedi. Bu yosunlanmayı temizleyemedi. Ee, şöyle Ali'miz bir alsın.
Önümüzü bir alsın.
Ali, Ali'miz bir alsın. Ali bak yine fesat görüyorsunuz. Ali adına bundan sonra fesat koyuyoruz. Lakabı Fesat Ali. Bunu arkadaşlar ben ilk önce evde yaptıydım. Bayağı da başarılıydı yani. Direkt temizliyor. Tertemiz ediyor içerisini. Şöyle alalım.
Vay.
Ya nasıl Ali?
On numara.
Aklına gelmedi değil mi?
Yok kanka. Aklıma gelse de şu üşendiğimde yapamıyorum.
Ben mi yapardım diyor. Vallahi bayağı iyi temizliyor. Bakar mısın? Cam gibi. Oğlum suyumuz, bizim suyumuz temizmiş lan. Bizim camımız kirliymiş. Ulan içerideki balık görünmüyordu lan şu köşedeki. Yalnız nasıl pislik çıkıyor.
Vatoz gibisin ha.
Vatoz gibi mi? Ali'nin müthiş. Vatoz video. Ne fesat Ali. İğrenç lan, tiskindim lan. Vatozlar bunu nasıl böyle yapıyor bak. Vallahi böyle emikliyorlar. Kanka benim bir tane arkadaşım vardı, bana vatoz hediye etti. Kol kadar ama. Gerçekten kol kadar. Hayvan suyun dışında yaşıyordu lan.
Yok.
Böyle yap. Ya vallahi diyorum bak. Enteresan bir vatoz ama büyükler öyle oluyor. Şimdi tabi burayı temizleyemeyeceğiz. Orayı inşallah bir gün. Arkadaşlar niyetimiz aklında bu akvaryumu bozacağız. Buraya bunları başka bir akvaryum alacağız ama o zamana kadar şimdi böyle bir idare etsin. O yüzden taş koymuyoruz. Yoksa taş var. Oo, Ali arkası bir kayıyor. Öyle böyle değil ha. Erciyes'te daha iyi kayıyor.
Pislikten ne olacak?
Aslında bizim bunları söylemem, söylemememiz lazım.
Aynen aynen.
Arkadaşlar akvaryumlar çok temiz. Her gün temizleriz. Ali burayı temizlemeden işe gitmiyor. Gelir yine temizliyor. Mesela ben her gün buradayım. Yalan. Ayda on defaya geliyorum. Ayda on defa gelmiyorum değil mi?
Ayda bir şey geliyorum.
<laughs> Video bitti mi geliyor?
Vallahi ben sizin kadar geliyorum ha. Belki siz benden daha çok geliyorsunuz buraya. Yani videolarla falan anca. Oğlum ben bunu niye içeri sıktım? Tüm pislik içeri geri gitti. Neyse en azından camlara gitmedi. Belki motor çeker de temizler.
Aynen.
Motoru da değiştirmek lazım arkadaşlar. Oğlum tertemiz olmuş lan. İçine keşke sıkmayaydım. Neyse. Şöyle bir bakıyorum. Şuraya da bir ayar verelim. Arkadaşlar bu mübarek bizim kovamız. Bu mübarek kovayı hiçbir zaman atmayacağım. Tüm balıkları burada kusturuyoruz. Yani bu olmasa bir tane balığımız kalmaz.
Şu aşağı motoru çalıştırsak mı kanka? Bir şey olur mu?
Aşağı motor. Ha şurası mı? He, çalıştıralım onu. Ben oraya arkadaşlar niye çektim biliyor musunuz? Telefonumu şarj ettim. <laughs> Ama merak etmeyin, çok uzun süre değil. Sadece kaç dakika taktım? Allah var. beş dakikaya yok la on dakika takmışızdır. Yalan etmeyelim şimdi de. Bu ne arıyor la? Bir şuna bakın ya. Yemin ederim level atladı la. Her tarafını bükmüşüm. Sırf akvaryuma sığsın diye. Arkadaşlar e, inşallah diğer akvaryumu getirirsem çok güzel bir iç dekor yapacağım. Orada amacım görsellik olacak da inşallah eve taşıyıp getirebilirim. Tek korkum o, eve inşallah sağlam tek cam olarak gelir. Oo şuraya bak. Neyse bakma. Oo çok temiz. Oğlum bura niye böyle olmuş? Dur şuna.
Dışarıdan ya o.
Ne?
Dışarıdan kanka o.
Yok lan içeriden dalgalanıyor lan mikroplar. Neyse bunlar mikrop seviyor herhalde. Böyle doğurabildiklerine göre. Şunu da şöyle yapayım da. Oğlum bu niye buraya geldi? Bu her gün yer değiştiriyor ha.
Orası çok kalabalık oldu. Ortada kalsın bence.
Şuraya atayım değil mi?
Ha, o da olur.
Evet tamam. Ben bunu attığımda Ali dedi ki oğlum bunun yağı atıyor, içine sıkışırlar. Ben de dedim bir şey olmaz. Fazla mağara göz çıkarmaz. Kolu nasıl sileceğiz? Ali lütfen fesatlık yapma. Ali patron yine bugün de bizi çalıştırıyor. Şaka yapıyorum. Ali diyor ben geldiğim zaman sen iş yapma, sen videoyu çek. Ben olmadığı zamanlarda iş yap. Ali de tabii hiç iş yapmıyor. <laughs> Bugün bir geliyoruz on tane video konusu çıkıyor. Şaka yapıyor. Mesela geçen suyu Ali doldurdu.
Sadece öyle yapmış diye.
Hakikaten lan sadece Ali su koymuşsun ha.
<laughs>
<laughs> Evet Ali'ye teşekkür ediyoruz.
Yok oğlum, her gün yemliyorum işte balıkları.
Hey kardeş orada haklısın bak, her gün yemliyor valla. Ben onu yapamıyorum. Her gün gelemiyorum ki. Arkadaşlar burada acaba yavru var mı? Bunu herkes merak ediyor. Yani ağızlarında yavru var mı? Ali buraya iki üç tane taş koyak lan.
Koyalım.
Ya da koymayalım hadi. Şimdi bunlar temizlemesi var. <laughs> Boş ver. Onu sonra bir ara koyarız.
Aynen ya, bu akvaryuma artı bir şey yapmayalım. Nasılsa üstü akvaryum çıkartırız.
Bunu dediğimiz zaman yirmi gün önceydi. <laughs> Hala akvaryuma taş koyacağız. Şöyle bakıyorum da vallahi yunuslarımız arkadaşlar burada kendisine gelmiş. Yunuslar yaşamayı öğrendi. Diğer tarafta her gün birisi beyazlıyordu, ölüyordu. Buraya attık. İyi ki aklımıza geldi ya. Oğlum hiç burada ağzına yavru alan yok mu lan? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bunlar var ya çok nadir ağzına yavru alıyor ama yavruyu bir veriyor öyle böyle değil. Yani sarı prensesler daha çok yavru veriyor ama onun sayısını yakalayamıyorlar. Tabi şurada bir biraz patlama oldu ama bunlardan tabi kaçı çıkar kaçı çıkmaz bilemiyorum. İnşallah iyi yaşarlar. Ee, valla durumlar arkadaşlar şu anda böyle. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi akvaryumun iç dizaynı nasıl olsun, bunu eğer ki siz söylemek istiyorsanız ve bunu gerçekten merak ediyorum. E, ben çok çeşitlere bakıyorum. Hani cikletlere nasıl bir akvaryum yapalım tarzında. E, o zaman arkadaşlar bana Instagram'dan resim atabilirsiniz D M yoluyla. Onlara bakacağım. E, akvaryuma ne tarz balık alalım? Mesela hani değişik değişik türler var. Benim almadığım, burada olmayanlar falan. Zaten burada pek bir çeşit yok da. E, onlar da bana buranın yorumuna yazabilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar bir çift kuşumuz kaldı. Onu da satıyoruz biliyorsunuz. Onu da arkadaşlar e, bizim burada kuşçu baba var. O kuşçu babadan Mücahit Doray'ın kuşu diye sorup oradan bakıp alabilirsiniz. E, normal bir Çekoslovak değil, bildiğiniz Japonesler, o yüzden biraz pahalı, onu da söylemiş olayım. Zaten Japones çiftler bir buçuk milyar, bir küsür milyar gibi ama biz e, sekiz yüz liraya vereceğiz arkadaşlar. Gidin alın. Onu da dedikten sonra vallahi işim kalmadı. Ben daha kaçıyorum, hadi hadi kendinize.